Merhabalar, yeniden herkese videoya ve kanala hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün yine ısrarlar üzerine yalnız arkadaşlarım için yeni yılda, özellikle iki bin yirmi iki yılında hayatlarına nasıl biri gelecek, aşk hayatlarında neler olacak buna bakacağız. Bunun için ilk deste ve ikinci deste şeklinde odaklanabilirsiniz. Hayatınıza nasıl biri gelecek? Bu kişinin fiziksel özellikleri, karakteristik özellikleri nelerdir? Bu kişinin gündeminde neler olabilir? Bu kişiyle nasıl tanışacaksınız? Ne zaman tanışacaksınız? Ve en son olarak da iki bin yirmi iki yılı adına e, hayatınıza nasıl aşk enerjileri olacak? Bunları da aşk kartlarımızla yorumlayacağız. Şimdi hemen bakalım. Şöyle. Şunu biraz geriye alacağım. Şöyle görün. Gerçekten güzel bir aşk enerjisiyle açtık bakalım. Aslında bu <laughs> size hayran olan kişi kim diye bir video çekmiştim. Buna benzer enerjiler geldi. Sanıyorum ki bu desteği dinleyen arkadaşlarımız aynı. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir kontrol edeyim. Evet, yeniden merhaba diyorum ilk desteği seçen arkadaşlarım için. Şimdi burada aslında geçmişe dair bir enerji görmüyorum. Tamamıyla yeni bir enerjiyle karşı karşıya kalmış, kalabilecek olmanız muhtemel gibi görünüyor. Burada burç grupları olarak özellikle aslında şöyle bir şey var. Bütün burç grupları yansımış aslına bakarsanız ama özellikle gözümüze çarpan burada e, özellikle yine kadın dinleyicilerim için akrep, yengeç, balık burcu bir erkek olma ihtimali yüksek oranda görünüyor. Bu bir kısmınız için yine sizden yaşça büyük bir erkeği temsil ediyor olabilir. Ee, öte yandan yaşça büyük olmasa bile enerjileri ya da dış görünüş açısından biraz daha olgun görünümlü bir erkek olabilir gibi bir görüntü var. Bu kişi biraz daha eğitim hayatından ziyade iş hayatı olan bir insan olması muhtemel şeklinde karşımıza geliyor. Fiziksel özellikler açısından neler söylenebilir? Bu kişinin saçları özellikle böyle dalgalı ve bir tık uzun sayılabilecek saçlara sahip bir insan olabilir. Tabii hep bütün dinleyicilerim için uzun saçlı olmak koşulunda değil. Ama böyle saçları böyle dikkat çekici, güzel olabilir. Yani hani bir erkeğe göre ne kadar da güzel bakımlı saçları var diyeceğiniz şekilde saçlara sahip olabilir şeklinde görünüyor.
Ten rengi olarak aslında biraz daha evet buğday esmere yakın ten rengi olma ihtimali muhtemel ama bir kısmının için yine beyaz tenlikte geçerli olacaktır. Ten rengi burada çok spesifik çıkmamış. Öte yandan spesifik olabilecek özellikler bu kişinin böyle biraz haşin enerjilerde olması muhtemel olabilir. Böyle keskin bakışları, böyle biraz otoriter olma çabaları olan biri olabilir. Yine kendisine son derece güvenen, işte yaptığı işle, yaptığı başarılarla gündeme gelebilecek ya da ne bileyim e, duygularını had safhada yaşayan bir insan olabilir gibi görünüyor. Ee, öte yandan bu kişinin saçla ilgili özellikle bir şey detayı var. Hani koyu renk bir saç vermedi bana büyük oranda. Biraz daha belki kumral, böyle kahverengi tonları bir saça sahip olabilir. Bir kısmının yine bir, biraz sarışınlık şeklinde bir durum söz konusu olabilir gibi bir görüntü var. Böyle dediğim gibi bakışları keskin, böyle kaşları ve gözleri böyle dikkat çeken, özellikle yüzünde böyle sert bir ifade olan, böyle hani benim nasıl söyleyeyim, benim sözüm geçer demek istemiyorum aslında ama hani kendince böyle gücünü ispat etmeye çalışan ya da varlığından hoşnut olan bir enerjiyle böyle karşı tarafa bir bakması, bir bakış fırlatması şeklinde durumları söz konusu olabilir. Burnu böyle biraz çok büyük ya da çok böyle kavisli, kavis denmez ona ama ne denir? O aklıma gelmedi. Mesela o şekilde değil zaten. Büyük ama böyle çok rahatsız edici bir büyüklüğe sahip değil. Hani yüzüne bakıldığında küçük bir burnu var demezsiniz de bir tık daha hani evet yüzüne göre normal sayılabilecek bir burun diyebilirsiniz şeklinde bir görüntü veriyor. Boy olarak uzun bir boy veriyor. bir seksen üstü olması muhtemel. Çünkü burada bir herhangi bir orta boy ya da daha kısa bir boy e, emaresi almadım. Öte yandan böyle omuzları geniş, yapılı, vücudu fit bir insan olma ihtimali yine var şeklinde görünüyor. Bu kişinin karakteristik özelliklerine bakıldığı zaman dediğim gibi böyle biraz kendine güvenen, otoriter olma çabası olan bir insan olabilir. Biraz belki bazı noktalarda sert gibi algılanabilecek bir aurası, enerjisi ya da ne bileyim dışarıdan bakıldığında biraz mesafeli mi acaba şeklinde diye soru işaretleriniz olabilir. Öte yandan aslında böyle çok fazla konuşmayan, hani biraz daha ketum kalmayı seven bir enerjilere sahip bir insan da olabilir. Ama dikkat ettiğiniz zaman hani bu kişiyle karşı karşıya geldiğinizde biraz daha olayları analiz etme eğilimi olan, hani çok konuşmaktan ziyade çok incelemek şeklinde özellikleri olan bir insan olabilir gibi görünüyor. Ee, bu kişiyle tanışacağınız dönemler içerisinde bu kişi zaten yeni bir ilişki arayışı içerisinde olabilir. Hani yeni bir aşk, yeni bir başlangıç şeklinde istekleri olan bir döneme denk gelecek olabilirsiniz ki genel anlamda aslında ilişkilere bakış açısı zaten böyle biraz daha hani evet yeniliklere hazırım, başlayabilirim böyle hani bir şeyler kötü gitse de gitmiş olsa bile geçmişte ben yeniliklere hazırım şeklinde bir enerjisi olabilir. Ama burada şöyle bir enerji var gibi gözüküyor. Hani bu kişide bir takım denge e, sorunlarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz açıkçası. Hani bir gün bir dediği e, sonrasında tutmuyor olabilir. beş dakika öncesinde söylediği e, daha sonrasında değişiyor şeklinde bir algı yaratabilir. Ya da bu özellikle ilişki yaşamak noktasında ya da bir flört noktasında ya bugün böyle davrandı, diğer gün böyle biraz soğuk yapıyor sanki şeklinde tarzı size bir takım enerjileri itebilir gibi görünüyor. Öte yandan Bu kişinin geçmişinde özellikle böyle bir e, ikili durumlar arasında kalma tarzı deneyimlemeleri de söz konusu olabilir. Ya da sizin tanıştığınız dönemde e, bu kişinin aklında belki e, bir kişi daha mı var şeklinde e, size bir imaj yansıtması da e, söz konusu olabilir. Hani siz kendi içinizde ya bu kişi güvenilir mi gerçekten? Acaba biri daha mı var? Acaba bir bağlanma problemi mi var şeklinde e, durumlarla kendi içinizde karşı karşıya kalabilirsiniz gibi bir görüntü yine burada e, gözümüze geliyor. Yani aslında bakılırsa bu kişi kendi içinde daha öncesinde yaşamış olduğu ilişkilerde yara almış olabilir. Çünkü burada verilen görüntülerde e, hani bazı insanlar şeyin arkasına sığınır ya, işte ben daha öncesinde zarar gördüm, şimdi onun için insanlara çok güven vermek istemiyorum şeklinde enerjileri vardır. Kendilerince bu şekilde savunmaya geçerler. Bu kişide de biraz bu enerjiler olabilir. İşte ben daha önceki ilişkilerimde aldatıldım ya da ne bileyim bir zarara uğradım, yalan söylenildi, işte benimle oynanıldı. Ben de onun için şimdi ilişkilere biraz daha temkinli yaklaşıyorum tarzı enerjileri de söz konusu olabilir gibi bir durum var burada. Bu kişi de zaten e, hani kendini ne kadar güven, işte özgüven sahibi imiş gibi satsa da arka planda aslında böyle bir güvenmeme, bir güven problemi yaşama, e, insanlara kolayca güvenememe, her şeyden şüphe duyma, fazla kıskanç olma, fazla sahiplenici olma ve bu durumlar kaynaklı da kafasının sık sık karışması şeklinde karakteristik özellikleri var gibi duruyor. Bu kişiyle tanıştığınız dönemde dediğim gibi e, hayatının biraz daha böyle kariyerle ya da maddiyatla alakalı değişimleri olduğu bir döneme denk gelebilirsiniz. Özellikle zihni biraz daha hani her ne kadar aşk ilişkilerine açık olsa bile bir tık daha böyle maddiyat ve kariyer konularıyla alakalı olabilirmiş gibi görünüyor. Biraz daha özgürlüğünü ilan ettiği, maddi manevi yükseliş içerisinde olduğu, böyle hayatın sanki ona bir şans daha sunduğu ve bu anlamda özgüveninin tazelendiği bir dönemde e, olunabilir. Ki hali hazırda da zaten böyle bir dönem içerisinde olabilir gibi görünüyor. E, bu kişi maddiyat açısından zaten e, belli bir seviyenin üstünde bir insan olabilir. Burada verilen karakterler kaynaklı şunu söyleyebilirim. Biraz daha iş odaklı olabilme ihtimalini söylemiştim eğitimden ziyade. E, bu konuyla ilgili belki bir iş sahibi olma, belki çalıştığı yerde bir mevki sahibi olma gibi e, bir durumu da söz konusu olabilir bu kişinin. Eğer böyle değilse bile yaptığı iş kaynaklı böyle biraz e, şu an işte standartların üstünde ya da standartın iki üç tık üstü diyebileceğimiz bir gelire sahip olmak ve kendisini hani bu tarz bir standartta hayatını devam ettirmek şeklinde e, sürdürüyor olabilir. Bu kişiyle tanışma durumlarınıza bakıldığı zaman ben ortak bir çevre olmasını muhtemel görüyorum. Bu ortak bir arkadaş çevresi olabilir, bir iş çevresi olabilir. Hani varsa belki okul aracılığıyla bile hani ortak bir tanıdıklarınız aracılığıyla bir araya getirilme ya da birbirinize bahsedildikten sonra bir araya getirilme tarzı durumlarınız söz konusu olabilir. Çünkü ben buraya burada daha doğrusu araya girecek başka kişilerin varlığı ile ciddi bir ilişki oluşturulma durumunun olduğunu görüyorum. Bu kişiyle tanışmanız böyle biraz daha İlk aşamada tamam sevgililik şeklinde gibi görünse bile ileriki süreçlerde hızlı bir şekilde işte ailelerin tanışması ve evliliğe dönüşmek şeklinde evrilebilir gibi görünüyor. Çünkü burada hani sizde yaklaşımları, daha doğrusu tanışma süreci ve zamanlamasına bakıldığı zaman bana direkt burada bir ciddi bir ilişkiye girme yolunu verdi ve hani bu yolu verirken de bir tanıdık aracılığı, işte bir akrabadır, bir arkadaştır, işte bir tanıdığın tanıdığıdır şeklinde bir ortamda bir araya gelme, yeme, içme, eğlenme ve bu, bu tarz bir ortamda tanıştırılma şeklinde durumlarınız olabilir gibi görünüyor. Burada vade olarak seçtiğim kartlarda özellikle üçlü ve onlu vadeler geliyor. Şimdi burada bir sürü kişi izlediği için bunu bir kısmınız üç ay, iki bin yirmi ikiye girdiğiniz dönemden itibaren üç aylık bir süre zarfı olarak kabul edebilirsiniz. Bu Mart ayı şeklinde karşımıza gelebilir. Bir kısmınız için ise bu tanıştırılma evreleri ya da ilişkiye dönüşme noktası onuncu aya kadar olan süre zarfı içerisinde, yani Ekim ayına kadar olan süre zarfı içerisinde olabilir. Ben burada biraz daha aslında şöyle bir senaryo gördüm. üç aylık bir süre zarfı içerisinde, atıyorum şu an dinlediğiniz andan itibaren de üç aylık geçerli olabilir. Bu tarz bir süre zarfı içerisinde bir tanıştırılma ya da tanışma durumu. Daha sonrasında ise onuncu aya kadar olan süreçte de bir bunun ilişkiye evrilme ya da bir tık belki ilişkiye evrildikten sonra hızlı bir şekilde evlilik kararı alınma süreci de olabilir şeklinde görülüyor. Şimdi size aşk kartlarımızı açalım. Onunla romantik bir yolculuk. Melekler seninle saflık ve sevgi. Aşkı bugün çağır. Şimdi buradaki aşkı bugün çağır e, kartı diğerlerinden bir tık farklı olarak geldi. Bunu şu şekilde yorumlayabiliriz. Normalde gelen diğer iki kartımız aslında karşınıza çıkacak bu kişiyle güzel bir deneyim içerisine girebileceğinizi, hani romantizmin, e, sevginin sağlıklı bir şekilde ilerleyeceğini göster, e, gösteriyor olabilir. Ancak bu kartta biraz daha sizin şu an e, sahip olduğunuz e, duygu durumu ya da işte ilişkilere bakış açınızı yansıtmakla birlikte burada biraz şöyle bir durum var. E, hayattan gerçekten ne istiyorsunuz? Bir ilişkiden gerçekten ne istiyorsunuz? Karşınıza nasıl biri çıksın istiyorsunuz? Bunu e, ciddi anlamda kararlaştırmanız gereken bir süreç olabilir. Özellikle bu Aralık ayında sanki böyle bir oturup sanki bir kalem kağıt elinize alıp işte ben şunu istiyorum, bunu istiyorum şeklinde belki sıralamanız, gerçekten ne istediğinize karar vermeniz gerekiyor olabilir. Ki bu süreçten sonrasında gerçekçi bir sevginin ve romantik bir yolculuğun sizinle birlikte olabileceği gösteriliyor. Şurada az kalsın harflerimi unutuyordum. Son anda aklıma geldi. Sizin için harf seçeceğim. Bu kişinin adında soyadında ne olabilir? Bir tane daha alsam. Aa gelmedi. <laughs> Çok geldi ya, bunların hepsini almayacağım. Şunlar çok çok fazla geldi. Ya da alayım mı? Çok fazla istemiş olabilirsiniz. <laughs> Hadi alıyorum bunları. Öncelikle ilk gelenleri açıyorum. Bu kişinin adında soyadına V harfi olabilir. L harfi olabilir.
Z harfi olabilir. İ harfi olabilir. Şuradan ilk gelenlerden. M harfi olabilir. Burada çok fazla geldi. U harfi alabilirsem. Ş harfi, Y harfi. Bu desteği herhalde bayağı insan izleyecek. T harfi. Şöyle çekelim, çekelim, çekelim. J harfi geldi. İlginç bir harf. <laughs> Olabilir gerçi Jale, Jülide. C harfi ve son olarak da K harfi bu kişinin adında soyadında olabilir. Evet, ilk deste sizin için söyleyeceklerim bu şekildeydi. Beğendiğiniz takdirde lütfen yorum atmayı, beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, hoş geldiniz. İkinci desteği seçen arkadaşlarım. Şöyle hızlı bir şekilde açıyorum. Bu kişinin fiziksel özellikleri, karakteristik özellikleri neler olabilir? Şu anda ya da tanıştığınız evrede bu kişinin gündeminde neler olabilir? Bu kişiyle tanışma durumunuz ne zaman ve nasıl? Buraya iki tane mi gelmiş? Ne zaman ve nasıl olacak? Hmm, çok ilginç <laughs> kartlar geldi gerçekten. Bu kişi biraz hayatında zorlu bir evreden geçen birine benziyor açıkçası. Şöyle bir bakalım. Şurada bir şeye bakmak istiyorum. Tamam. Evet, yeniden merhabalar demek istiyorum ikinci deste seçen arkadaşlarım için. Şimdi burada bu kişinin biraz daha e, hayatına dair bir takım karmaşalar, problemler ya da yaşadığı durumlar çıktığı için e, sizin için şuradan e, şansınız artık ne gelirse bu kişinin karakteristik ve fiziksel görüntüsü e, nasıl olabilirmiş, özellikle ne olabilirmiş bir tane daha kart almak istiyorum. Çünkü diğer deste gibi spesifik karakter gelmedi. Şöyle bir bakacağım. Yani yok. <laughs> Biraz daha bu kişinin hayatından bahsetmek istiyor deste bize. Bakalım, demek ki biraz daha gözünüze çarpan özellik bu olacak. Şurada bir tane daha seçelim. Tamamdır. Şimdi tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Şimdi bu kişiye bakıldığı zaman özellikle hayatında bir takım problemlerin varlığı gözüküyor. İster bir iş hayatında olsun, ister eğitim hayatında olsun, bu kişinin hayatındaki problemler kaynaklı biraz zorlanmak ve bu problemlerin altında aslında ezilmek şeklinde enerjileri var gibi gözüküyor. Kadersel anlamda biraz E, hayatın ona zor geldiği, sorumlulukların altında ezildiği, hatta bir noktada aslında sorumluluklardan kaçtığı durumlarda söz konusu. Benim anladığım kadarıyla bu kişi biraz e, yaptığı iş ya da yapmadığı e, işler kaynaklı e, sanki kendi hayatına karma yaratmış ve bu karması kaynaklı da e, biraz e, bir şeylerden e, artık bir şeylerin altında ezilmek durumuna geçmiş olabilir. Bunu biraz daha şu şekilde açıklamak istiyorum. Sanki bu kişi yapması gereken bir şeyi inatla yapmıyor ve yapmadığı bu şey de o kişinin karşısına bir irade, bir güç olarak tekrar tekrar çıkıyor. Ve hani kendi içinde bunu sürekli sorguluyor. Ben nerede hata yapıyorum, ne oluyor, ne bitiyor, niye bunları yaşıyorum diye. Ama bir türlü aslında yapması gerekeni yapmadığının farkına varamıyor gibi bir durum var açıkçası. Öte yandan şöyle bir şey var. Bu kişi aslında hani bütün bu karmaşanın yanında bir aşk arayışı içerisinde de gözüküyor. Hani e, bu e, açılımı aslında sizin yeni ilişkiniz için seçiyoruz ama karşı tarafta aslında yeni birini istediği evrede yeni bir kişiyi aslında gözlemlediği bir durum içerisinde gibi görünüyor. Bunun dışında burç gruplarından bahsetmedim galiba. Buna değinmek istiyorum. Ee, dinleyicilerin karşı taraftaki kişi için burcunu merak etmesi durumunda <laughs> söyleyeceğim şeyler biraz daha Koç, Aslan, Yay burcu ya da Terazi, İkizler, Kova burcu şeklinde karşıma geliyor. Bunun dışında ekstra söyleyebileceğim burada neler var denildiği zaman ha, fiziksel açıdan şöyle bir şey söyleyebilirim. Çok fazla karakter kartı gelmedi dediğim gibi. Bu kişi biraz daha orta boylarda, hani maksimum seksen, seksen bir, seksen iki ama maksimum yani seksen, seksen üstünde çok olmayabilir gibi bir görüntüsü var. Bu boylarda zayıfça bir erkek olması muhtemel. Siyah düz saçlara sahip, beyaz tenli, böyle kaş ve gözleri böyle dikkat çeken biri olabilir. Kaşları biraz ince, fazla ince değil ama fazla da kalın olmayan bir kaş yapısına sahip olabilir. Yüzü de biraz daha böyle kemikli, belki keskin ifadelere sahip bir erkek olabilir şeklinde görünüyor. Yani bu kişiyi tanıyabileceğiniz en önemli özellik açıkçası biraz hayatının karmaşasından bu kişiyi tanıyabilirsiniz. Biraz da şöyle bir şey var. Burada sorumluluk almaktır, şudur budur derken biraz da ilişkilere dair yorum yapmak gerekirse aslında karşı taraftaki insanın ilişkiler içerisinde böyle biraz daha ilişki istiyorum aslında, ben bu iş içerisinde, konuşamadım, iş içerisinde varım, hani ben bu ilişkiye varım ama sonrasında hani biraz daha yükü belki karşı tarafın üzerine yüklemek, biraz daha sanki karşı tarafın bir şeyler yapması gerekiyormuş gibi davranmak ve hani kaçak dövüşmek de demek istemiyorum ama maalesef ki böyle bir durumu da söz konusu olabilir gibi görünüyor. Hani karşı taraf bir şeyler yapsın, ben sadece işin keyfine bakayım tarzı durumları söz konusu olabilir. Bu anlamda dediğim gibi biraz sorumluluktan kaçmak şeklinde enerjilere sahip olabilir. Ama fark etmediği şey şu ki hayatında genel anlamda bu tarz sorumluluklardan kaça kaça hani e, o hayat o kişinin başına yıkılıyor <laughs> şeklinde bir görüntü var burada.
Burada ben yine bu enerjiyi yeni biri gibi görüyorum ama küçük bir kısmınız için, ama çok küçük bir kesim için, böyle yüzde otuz üçlük kesim için falan eski bir enerji de tekrar karşınıza çıkabilir. Çünkü burada geçmişten aslında bir dönüşün de söz konusu olduğu kartlar var görünüyor ama dediğim gibi bu biraz daha küçük bir enerjiye işaret ediyor. Bu yansıyan enerjilerin büyük bir kısmı bu kişinin kendi hayatında yarattığı karmalarla alakalı. Bu kişiyle karşılaştığınızda ya da şu anda halihazırdaki evresinde yine bir e, belirsizlik, yine bir e, bu kişinin bir şeyleri istemesine rağmen o şeyleri yapmaması, hani emek vermemesi ve emek vermemesi kaynaklı o şeyleri elde edememesi ve bunu deli gibi sorgulaması tarzı durumlar söz konusu. Biraz dengesiz hal ve hareketler içerisinde olabilir ama hani e, fark etmediği şey de biraz gerçeklerle yüzleşmemek, bir şeyleri kabullenmemek şeklinde duruyor. Siz bu kişiyle nasıl tanışırsınız, ne zaman tanışırsınız dersek de şöyle bir durum söz konusu. Siz bu kişiyle bir kadın aracılığıyla tanışacaksınız gibi görünüyor. Bu kadın e, çevrenizde olan bir e, anne değil ama belki, gerçi anne faktörü de olabilir bir kısmınız için. Böyle biraz anne ya da abla faktörü, belki bir kuzen, bir teyze kızı, hala kızı, amca kızı şeklinde bir faktörle tanışabilirsiniz. Ya da etrafınızda olan bir arkadaş ya da bir iş arkadaşı şeklinde durumda tanışabilirsiniz gibi gözüküyor. Sizi tanıştıracak bu kişi Koç Aslan Yay burcunda bir kadın olabilir. Uzun saçlı, uzun siyah saçlı, beyaz tenli bir kadın olabilir şeklinde görünüyor. Tanışma evreleriniz için ise bir kısmınız için böyle biraz daha altı aylık süre zarfı, bir kısmınız için ise bu kişiyle tanışma ve ilişkiye dönüşme süreçlerini biraz daha bir senelik süre zarfı içerisinde olabilir gibi görünüyor. Biraz daha küçük bir kesim için ise bu altılı vadeyi daha kısa bir vade olarak alabilirsiniz. Bir altı haftalık süre zarfı ya da önümüzdeki aylarda, özellikle bunu bir aylık da demek istemiyorum ama ayın altısı, on altısı, yirmi altısı gibi tarihlerde bu tarz bir kişiyle tanıştırılma gündemi karşınıza gelebilir gibi görünüyor. Gelen aşk mesajlarına bakalım. Bir yanlış anlaşılma var. Bir güven sorununa aşk mesajı var ve bir de evlilik mesajımız var. Burada benim bu kişinin karakterine dair yorumlayabileceğim şeyler şu olabilir. Kişinin bu kendi hayatındaki belirsizlikler kaynaklı ya da böyle bir gitgelli davranması ya da dediğim gibi sorumluluk almıyormuş gibi görünmesi bazı konularda güven problemlerine ve yanlış anlaşılmalara sebep olabilir gibi görünüyor. Ama bir kısım arkadaş için bu biraz daha ilerleyen vadelerde evliliğe kadar gidebilecek bir durumda olabilirmiş gibi bir enerjiye sahip diyebiliriz. Şimdi bu kişinin adında soyadında hangi harfler olabilir? Yani bu kişinin aslında hayatındaki negatif şeyler tamamıyla kendiyle alakalı. Ben burada direkt size dair yapılacak negatif bir hamle görmüyorum. Ki zaten burada gelen yanlış anlaşılma kartı da bu kişinin kendi hayatıyla ilgili problemleri belki yanlış anlamamanız gerektiğine dair olabilir. Niye kart gelmiyor? <laughs> Harf gelmiyor.
Kaç tane geldi? Şunları da alayım. Diğer destede bayağı seçtik. Aa, çok geldi. Bunların hepsini almak istemiyorum arkadaşlar. Ama diğer destede aldığım için <laughs> size de büyük bir kısmını alacağım. Burada bir F harfimiz, M harfimiz, bu kişinin adında soyadında olabilir. Bu şekilde almalısınız. Z harfi, şöyle hızlıca, Y harfi, S harfi, B harfi, L harfi, Ö harfi, D, P harfi, şöyle, söylemedim mi ya? <laughs> Ş harfi, E harfi, T harfi ve şurada da bir yumuşak G harfimiz var. Evet, ikinci deste için de söyleyeceklerim bu şekildeydi. Memnun kaldığınız takdirde beğeni atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.